Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu kanalda altı tane temel alanda ilerleyeceğiz. Birincisi teknik alan. Teknik alandan kastımız nedir? üç tane tekniğe bakacağız biz. Senaryo, kurgu ve görüntü yönetmenliği. Peki senaryodan kastımız nedir? Senaryoda neleri inceleyeceğiz biz? Şimdi öncelikle baştan şunu söyleyeyim. Burada filmi açıp şey yapmayacağız. İşte bunun senaryosu bu şekildedir bu. İlk etapta bunu yapmayacağız. Bizim bir filmi senaryo anlamında inceleyebilmemiz için senaryo tekniklerine, senaryonun ne olduğuna vakıf olabilmemiz gerekiyor. Bu yüzden öncelikle bu konuya vakıf insanlardan bilgi edineceğiz. Tabii ki de bunun için kullanabileceğimiz en değerli kaynaklar kitap olacak. Şimdi ilk etapta üç tane kitap okuyacağız. Şu şekilde göstereyim. Bu sefer tık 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 yapmama gerek yok. Kitaplar burada. Şu bir, bu iki ve bu üç. Şimdi burada kitapları şu şekilde okumayacağız. İşte senaryo hakkında bilgi almak mı istiyorsunuz? Bu kitapları okuyun. Hayır abi. Ben bu kitapları okuyacağım ve bu kitaptaki bölümleri teker teker size anlatacağım. Atıyorum. Başlayacağımız ilk kitap bu olacak. Neden ilk etapta bu kitabı okuyacağız? Çünkü senaryo dediğimiz şey aslında çok yeni bir şey. Yani son nereden baksanız yüz otuz yıllık falan da değil. Yani yüz yirmi yıllık, yüz on yıllık bir kavram. Ama ondan da eski olan bir şey varsa hikayedir. Peki hikaye nasıl oluşturulur? Sonuçta her senaryonun arkasında neredeyse bir hikaye var. Peki bu hikayenin dinamikleri nedir? Nasıl oluşur? Bunlara bakacağız. Bunun için araştırma yapan bir bilim insanı var. Joseph Campbell, kitabını şuraya bırakırım. Campbell abimiz farklı kültürlere ziyaretlerde bulunuyor. Farklı kültürlerden farklı mitleri görüyor ve araştırıp baktığında bu mitlerdeki kahramanların üç aşağı beş yukarı aynı döngüde ilerlediğini görüyor. Daha sonra Kahramanın Sonsuz Yolculuğu adında bir kitap ortaya çıkarıyor. Ve bu kitapta aşağı yukarı on iki aşamadan oluşan bir yolculuğu görüyoruz. Ki o yolculukları gördüğümüzde aşağı yukarı bugün filmlerde gördüğümüz birçok şeyin o yolculuklarda geçtiğini göreceğiz. Çünkü bu yolculukta zamanında filmlere entegre edildi. Bunun öncesinde George Lucas'tır, Star Wars'ta başlatmıştır bunu. Bu kitapta da Christopher abimiz oradaki kahramanın sonsuz yolculuğu döngüsünü alıp hikayelerde nasıl kullanılabileceğine, çünkü o kahramanın sonsuz yolculuğu akademik bir araştırmadır. Bu ise bir rehberdir. on iki adımlı aşama kullanılarak, on iki mi kaç artık hatırlamıyorum, nasıl hikaye yazılır bunu göreceğiz. Teker teker ben bu kitabı size anlatacağım. Senaryo aşamasında da ilk etapta tabii ki hikaye kurgusuna bakacağız. Daha sonrasında herkesin ilk temel kitabı olan ve çoğu kişinin senaryoyla haşır neşir olan çoğu kişinin de bildiği gibi Ertem Eğilmez'in de baş kitabı olan piyes yazma sanatına bakacağız. Senaryo yazmak, ben de bu kitabı iki üç kere okudum. Tekrar okuyacağım sizle birlikte. En temel senaryo kavramlarının, bir senaryonun nasıl yazılabileceğine dair ilk edinilmesi gereken bilgilerin bulunduğu bir kitap. Ve bu kitapta zaten beraber göreceğimiz üzere ileride önerme ile başlar. Daha sonra perde yapısını göreceğiz. Birinci perde Nasıl başlar, nasıl biter, ikinci perde nasıl başlar, neler olur, nasıl biter, üçüncü perde nasıl başlar, nasıl biter, bunları göreceğiz. Karakterler ve yan karakterler bakacağız. Şimdi bu kitabın ismi zaten senaryo yazımının temelleri. Şimdi ben daha önce gösterdiğim iki kitabı okudum. Bu kitabın da belli kısımlarını okudum. Ama bu kitap ilk başlangıç aşamasına göre daha kompleks bir kitap. Yani kendimizi önceki ilk kitapla hazırladıktan sonra bu kitabı okumak daha faydalı olabilir. Ee, ve daha sonra diyalog ve mekana bakacağız. Şimdi ben dediğim gibi burada teker teker o kita- bu kitapları size okuyup teker teker anlatacağım. Bunun için yine diyalogla alakalı Robert McKee'nin diyalog kitabı var. Ondan da yararlanabiliriz. Ama yolculuğumuzun ilk üç aşaması bu şekilde olacak. Teknikle alakalı diğer kısımlara geçelim. Kurgu.